Gelelim, kim bu Dilruba? Ahmet, bir önce verir misin? Bir tanıyalım Dilruba'yı. İzmir'de kendisi oturuyor. Genç bir kadın. Bir sokak röportajı yapılıyor kendisi. Tüylü Mikrofon diye bir YouTube kanalı var İzmir'de. Ben de bu haberle birlikte duydum. Ve Instagram yasağını soruyor. Instagram'ın yasak olduğu günlerde. Kadın da bir yere kadar evet, düşüncelerime veya düşüncelerimize birçoğumuzun veya bazılarımızın tercümanı oluyor. Ama sonraki cümleler, onu yayınlamayacağım çünkü hakaret içerdiği için. Şimdi önce ilk şöyle bir dakikasını falan verelim. Ahmet o bölümleri kesti zaten, o hakaret olan bölümleri de. Ve soruyor tüysüz mikrofon İzmirli Dilruba'ya. Hanımefendi diyor, Instagram yasağı var, ne diyorsun? Ve Dilruba da cevap veriyor. Bakın ne diyor.
Instagram yasağına ne diyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, 21. yüzyılın göbeğinde kalkıp da parlamenter sistemden çıkıp koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'ne tek adama verirsek o da böyle babasının çiftliği gibi, ahırı gibi kullanır. Kendi Instagram'ı açık bir şekilde cuma mesajları yayınlıyor ve hatta bunu destekleyenler de var. Tabii ki kullanacak, tabii ki açacak diye. Yani insanlar bu birazcık şimdi bu dediğim yanlış da anlaşılabilir, başka yerlere de gidebilir, hiç umurumda değil. Yani elin Arabı öldü diye ben neden yas tutuyorum? Beni ilgilendirmez. Tutmak zorunda değilim. Yani kendisi Instagram'ı kullanıyor ve bize bir hafta boyunca zorla yasak uyguluyor. Yani bize resmen bir hafta yas sürecini, hani utanmasa 20'sini de biz çıkaracağız. 40'ını da biz çıkaracağız. Sosyal medyayı kullanan, ben influencer falan değilim ama influencerlar var. Ve Türkiye'nin, hatta dünyanın artık %90'ı geçimini Instagram üzerinden sağlıyor. Hiçbir gerekçe sunmadan, hiçbir sebep sunmadan bir akşam çat diye kapattım oldu olmaz. Bir gece yasa çıkartıyor, hayvanlar ölsün istiyor, Allah'ın adıyla hayvanları katletmeye yönelik yasa çıkartıyor. Bir gece oluyor, İstanbul Sözleşmesi kalkıyor. Bir gece oluyor, Instagram'ı kapatıyor, sosyal medyayı kapatıyor. Yani tamam anladık, yani ülke buna teslim edildi de babasının çiftliği değil yani. Kalkıp da darbe bu yaptığı darbe, sosyal medyayı kapatması darbe, hayvanların katliamının bununla ilgili yasa çıkarması darbe. Yani şu an parmağında oynatıyor. Bu çok yanlış. Hiçbir şekilde, yani değil Cumhurbaşkanı, dünyanın sahibi bile olsa Türkiye Cumhuriyeti'nde, burası laik bir ülke, kalkıp da kafasına göre Instagram'ı kapatamaz. Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Bütün özgürlük haklarınızı tek bir kişiye
Buradan itibaren Ahmet. Buradan itibaren Ahmet onunla da zaten şey yapmış. Buraya kadar ben bu kadar katılıyorum. Bu ülke sizin babanızın çiftliği değil yani.
Evet, bu ülke sizin babanızın çiftliği değil. Kafanıza göre hareket edemezsiniz. Ediyorsunuz, o ayrı mesele. Yani anayasayı uygulamıyorsunuz. En açık örneği. Bunun örneğini hep vereceğim size. Anayasa mahkemesinin kararlarının uygulanmadığı, anayasanın çiğnendiği bir ülkede yaşıyoruz. Bir gecede insanları görevden alabiliyorsunuz, yerine başkalarını getirebiliyorsunuz. Bir gecede hanımefendinin dediği gibi İstanbul Sözleşmesi'ni rafa kaldırdım diyebiliyorsun. Bir gecede Instagram'ı kapatabiliyorsun veya Twitter'da kapatabilirsin. Bir gecede insanları evlerinden alabilirsin, alabiliyorsun da zaten. Nedir? İşte suç, işte şundan, şu iddiadan dolayı veya bundan dolayı veya memleketin veya ülkenin ne bileyim işte geleceğine tehditten dolayı vesaire gibi bahane üretmek de kolay. Yani şöyle bir baktığımızda ya ben evet ya yas tutmak zorunda değilim yani Haniye için vesaire. Git onun hesabını İsrail'den mi soracaksın, kimden soracaksan sor. Benim ülkem için yas tutmamış insanlara ben neden yas tutayım ki? Yani ben o görüşü de savunan bir insan değilim. Ha, insanların öldürülmesi, katledilmesi yani beni mutsuz ediyor. Tamam, o ayrı mesele. Suçlu, ne bileyim masumların öldürülmesi beni mutsuz ediyor. Veya çocukların öldürülmesi kahroluyorum. Ne bileyim işte Netanyahu'nun da okulu geçenlerde bombaladı etti. Orada yüze yakın insan öldü. O katliamcının evet en ağır suçu almasını, cezayı almasını istiyorum ama hani ben ilgilendirmiyor ya Haniye'nin öldürülmesi. Senin çok kankan olabilir Sayın Cumhurbaşkanım. Harika arkadaşınız olabilir. Ama onun düşüncesini ben benimsemiyorum. Ve onun için yas tutmak da içimden gelmiyor. Beni ilgilendirmiyor zaten. Kendi ülkesini tutarlarsa tutsunlar veya Suudi Arabistan kralı öldü diye yas tutmak istemiyorum ben ya. Kimdir yani Suudi Arabistan kralı? Kendi ülkesi tutarsa tutsun. Bana ne? Bana her türlü saygısızlığı yapıyor. Yani Türkiye için ne yapmış bir insandan bahsediyoruz. Geldiklerinde Anıtkabir'i bile ziyaret etmeyen insanlardan bahsediyoruz. Ha, ben bu hanımefendi dediğine katılıyorum. Diğerine kadar katılıyorum. Yani özgürlüklerin kısıtlanması, tek adam rejimi, şudur budur, ülkeyi istedikleri gibi yönetme. Ama daha sonraki yerde orada gerizekalı kelimesini kullanıyor. Şimdi burada da kamuoyunda paylaşmayayım dedim. Ha, bu kelime evet yani bana da hakaret edildiği için biliyorum ve birçok insan da bu kelimeden dolayı gerizekalı, aptal, angut, salak bu gibi kelimelerden dolayı ceza aldı hakaret ettiklerinden dolayı. Biliyorum da. Şimdi gerizekalı hakaret. Ama bunu işte cümleleri kurun burada ama hakaret etmeden. Çünkü muhalifseniz toleransınız yok. Bakın muhalifseniz toleransınız yok. Bu ülkede Atatürk'e hakaret edebilirsiniz. Serbest. Hiç önemli değil. Tamam mı? Ha, bu ülkede size cibiliyetsiz diyebilirler. Bu ülkede size başka sürtük diyebilirler. Hiç cezası bile yok. Ama muhalif iseniz, muhalif kafadaysanız kurduğunuz cümlelere dikkat edin.
Ve o kurduğunuz cümlelerden bir yerlerinden cımbızlayıp sizi alabilirler, hayatınızı karartabilirler, hakaret doğurabilirler. Sadece sizin değil, ailenizin de gençliğini karartabilirler. O yüzden kendinizi iktidarla aynı seviyede görmeyin. Onların iktidar veya yandaşlarının hakaret etme özgürlüğü var. Çünkü ceza falan almıyorlar. Ama muhalif kafada olan bir insanın hakaret etme özgürlüğü zaten hakaret edilmez. Öyle bir seviyesizliğe de girmeyin. Öyle bir tuzağa da düşmeyin. Başka ne diyebilirim ki? Ama önceki cümlelerin hepsine ben de katılıyorum. Yani bu Dilruba Hanım işte dün sabah saat 10'da gözaltına alındı. Artık mahkemeye çıkarıldı. Ben okumuştum bunu. Dedim herhalde bu şey olmaz yani. Buna ceza vermezler. Ama oradaki geri zekalı kelimesini duyunca dedim savcı buna ceza vermez. Ne var ki insanlar belki şikayetçi olabilir hakkında diye bir düşünce aklıma geldi. Ama savcı anladığım kadarıyla hakaret edildiğini veya böyle bir şey olduğunu söylüyor. Artık yani savcı da kimin savcısı diye soruyorum Allah aşkına ya. Kimin savcısı yani? Türkiye Cumhuriyeti Devleti savcısı. Başka hiçbir savcılığın önünde yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti savcısı. Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarından bahsediyoruz. Böyle bir tamlaması var. Yani çok da bağımsız veya tarafsız olduğunu mahkemelerin veya savcıların yaşadığım için biliyorum. Yaşadığım için mahkeme koridorlarında, adliye koridorlarında dolaştığım için biliyorum, ifade vermeye gittiğim için. Sonra da tutuklandı. Şu anda cezaevinde. Cezaevinde çok fazla kalacağını düşünmüyorum. Burada bir oyunun olduğunu, bir korkutmanın, sindirmenin olduğunu düşünüyorum zaten. En azından bir iki gün girsin. Onun içeri girmesi, Dilruba Hanım'ın içeri girmesi, diğerlerinin konuşma niyetinde olan, böyle eleştiri niyetinde olan diğerlerinin sinmesine, korkmasına neden olacaktır diye. Birçok insan şu anda artık sokakta gördüğü zaman işte tüylü mikrofon gibi, başka sokak röportajı yapan insanlar gibi konuşmayacaklar. Sarı mikrofon var, bilmem ne var. Konuşmayacaklar. Amaç bu zaten. İnsanları konuşturmamak, insanların serzenişini, insanların iktidar hakkındaki eleştirilerini, ekonomi hakkındaki eleştirilerini, tek adam rejimini söyletmemeleri için, başkalarının duymaması için. Çünkü sosyal medya öyle geniş bir mecra ki sizin vermiş olduğunuz bu söyleşi veya bu sokak röportajı yüklediğiniz andan itibaren Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da, YouTube'da bir anda binlere, yüz binlere, on binlere, milyonlara ulaşabiliyor. Evlerde şu akıllı telefonun içerisinde insanlar açtığında bu Dilruba Hanım'ın sözünü duyuyorlar veya açıklamalarını duyuyorlar. Bundan bile korkan bir iktidar var. İşte sosyal medyada belki hani dedim ya size Instagram'ı kapattılar ettiler. Mutlaka var bunun arkasında bir sebep. Ya işte o hayvan katliamlarının olası katliam haberlerinin önüne geçebilmek, belki bu şekilde sokak röportajlarının önüne geçmek, bir şeylerin denemesini yapmak. AK Parti bunu gerekçesiz yapmaz. Mutlaka arkada bir planı var. Ha, yok hani öldü de şöyle oldu da böyle de yok PKK şöyle de böyle. Yok be abi.
Bir yere kadar. Ufak bir gerekçe uydurmak gerekiyor bu. Ama bunun arkasında var bir neden diye düşünüyorum. Şimdi burada çıkarmamız gereken ders şu. Bir kere RTÜK bunun 3 gün öncesinde veya bir hafta öncesinde bir açıklamasını yaptı. İşte bu sokak röportajları dedi insanları çok kötü yönlendiriyor. Takipteyiz dedi. Dezenformasyon yapıyor bunlar dedi. Sanki genelin sözüymüş gibi. Birçok insan da bu kadın gibi düşünüyor. Ben de bu kadın gibi düşünüyorum. Altına da imza atıyor. Gerizekalı kısmı hariç. Yani tek adam rejimi var. Demokrasiden uzağız. Babasının çiftliği gibi yönetilen bir ülkedeyiz. Ne bileyim liyakatsız bir ülkedeyiz. Al TRT, devletin televizyonu, milletin televizyonunda iktidar partisinin propagandası yapıldığı bir ülkedeyiz. Bu ülkede demokrasiden bahsedilebilir mi? Hayır. Yani bunları işte söyletmemek için, duyulmaması için yapılan bir sindirme operasyonu ile karşı karşıyayız. Eleştirilerinizi yapacaksanız yapın ama hakaret etmeyin. Hakaret etmeyin anında çünkü sizi başınıza da Dilruba'nın başına geldiği gibi olaylar gelebilir. Kendinizi ya onlar hakaret ediyor ben de hakaret ederim deyip onlar şu anda güçlü ve güçlünün adaletini uyguluyorlar. Öyle adaletin gücü falan yok. Mücahit Birinci AK Parti'nin önemli bir ismi. O da eleştirmiş bu kadını ama diyor tutuklanmasına karşıyım diyor. Devletin büyüklüğü adaletindedir diyor. Yani bırak geçeceksin şimdi Mücahit Bey'in dediği bu lafı, devletin büyüklüğü adaletindeyse o zaman sen Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygula önce. Yani bunlar hep böyle bir yani işkembeyi kübradan atalım abi. Konuşalım abi. Yani güzel cümleler söyleyelim. İşte demokrasi mutlaka olsun, adalet kelimesi mutlaka olsun. Ama uygulamaya geldiğinde yok. Yani Mücahit Birinci şöyle diyor. Tek adam ve sair vurguları ise tam bir safsata diyor. Yani Mücahit Bey'le ben aynı düşünmek zorunda değilim. Tek adam ve sair vurguları, işte sair dediği işte babasının çiftliğidir, şudur budur gibi cümleler diyor. Kesinlikle diyor tam bir safsata. Hayır, bence gerçek. Peki doğru hangisi? Mücahit Bey'e göre safsata yani yalan, anlamsız, geçersiz şeyler. Bana göre ise gerçek. Yani yaşıyorum. İliklerime kadar yaşıyorum yani bana göre soracak olursa. Kim doğru söylüyor? Ona da karar verecek olan bu zeka, bu zeka. Yani bu iktidar partisinin seçmeni de olabilir veya muhalefetin. Bu zekayı kullanacaksın kafanın içerisindeki beyni. Bakalım tutuklama kararın tutuklama şartları nelerdir? Tutuklama şartları nelerdir? Ahmet çok güzel bir şey bulmuş. Sanık ya da şüpheli hakkında kuvvetli bir suç şüphesi bulunmalıdır. Yani burada suç yok söylediklerinden dolayı. Yani bir gerizekalı kelimesinden dolayı da insan tutuklanmaz diye tahmin ediyorum. Tutuklama bir dayanağa sahip olmalıdır. Haksız da değil kadın. Yani Instagram bir gecede kapatıldı. Yani nasıl kapatıldı? Yani anında kapatıyorum dedi. Kapattı. Tek adam rejimi. Sanık ya da şüpheli somut ya da ilişkin delilleri karartma ihtimali olması gerekir. Kadın zaten çıkmış. Açık mikrofona konuşmuş yani. Bunda kamuya konuşmuş. Bunda da bir şey yok.
Şüpheli ya da sanığın davranışlarından delil karartmaya yönelik bir şüphe duyulması. O da yok zaten. Yayınlayın diyor kadın zaten. Yani bunların hiçbiri oluşmamış. Bunların hiçbiri oluşmadığı halde savcı tutuklama talep ediyor, mahkemede tutukluyor. Yani bu korkutma, sindirme. Başka bir şey değil arkadaş. Bu kadını serbest bırakacaksın. Eninde sonunda serbest bırakacaksın. Ya bu ülkede tecavüzcü serbest kalır. Tecavüzcü serbest kalır. Adam öldüren serbest kalır. Al mesela Kerem, ilk aklıma geldi. Kerem Kınık'ın kızı. Neydi? Kızın ismi? Unuttum şimdi. O hanımefendi. Suçlu. Yani %100 kusurlu. Serbest kalır. Yani hırsızı serbest. Ne? Zehra. Fatma Zehra. Fatma Zehra Kınık. Yani serbest kalır. Hırsızı serbest kalır. Tecavüzcüsü serbest kalır. Bilmem necisi, uyuşturucu satıcısı serbest kalır. Düşünceni söylediğin zaman da içeri alırsın. Suç unsurları nedir? Gerçekleşmiş midir? Hayır. Böyle bir ülkedeyiz. Ama Mücahit Bey'e göre demokratik bir ülkeyiz. Diyor ki 2002'den beri demokratik seçimlerle gelen bir partiyiz. Evet, itirazım yok. Ama demokrat bir parti değilsiniz. Demokrat zihniyetimiz yok. Bana göre. Siz kendinizi demokrat görebilirsiniz tabii ki. Ama işte neye göre bana veya kime göre bunlar değişiyor. Devletin büyüklüğü adaletindendir demiş. <laughs> Umarım bunu gerçekleştirirsiniz ya. Böyle gözümüzün içine baka baka da yalan söylüyorlar ya. Vallahi helal olsun. Depremde çatır çatır satan Kınık değil miydi? Evet odur. Bak o bile şu ortalıkta dolaşıyor şu anda. Kerem Kınık. Yani suç var ortada. Nasıl yaparsın? Ya, ne bileyim, kamuoyunun rahatsız olduğu bir durum var. Görevi kötüye kullanma var. Onun hesabı bile sorulmuyor. Hesap sorun arkadaş, hesap sorun. Herkesten hesap sorun. Kafanıza uymuyorsa, yanlış yapılanını hissediyorsanız hesap sorun. Peki Dilruba ne olacak dediniz. Ne olacak diye düşünüyorum. Bence itirazı serbest kalacak diye düşünüyorum. Devreye girmişlerdir. Tamam mı? Mutlaka Adalet Bakanı açmıştır. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun? Bırakın şunu demiştir. Bugün yarın serbest kalacak. Bugün duyabiliriz Dilruba'nın serbest kalacak. Ama burada önemli olan korkutmak. Ve RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'in de bundan bir hafta önce yaptığı açıklama boşuna değil. İnsanları sokaktan, o mikrofonlardan uzak tutmaya çalışıyorlar. Cesur olun arkadaşlar. Hakaret etmeyin. Cesur olun. Cesur olun ve konuşabildiğiniz kadar da konuşun. Sustukça sıra size gelecek çünkü. O yüzden konuşalım ve ama söylediklerimize de dikkat edelim. Giyotin eksik demiş Kezban Kılıç. Gerçekten de giyotin eksik. Peki yine